İktidar Partisi, diğer partiler de bunun kaynağını soruyorlar. Yani kaynak nedir diye. Bu hep gündemde şu anda.
Aslında kaynağın cevabını milletimiz verdi, veriyor ama ben bir kere daha vereyim sorduğunuz için. Şimdi değerli arkadaşlar, bu ekonomik paketi hepsini tek tek anlatacak zamanımız yok. Seçim çalışmalarında anlatıyoruz ama kısaca nedir? İki maaş ikramiye, emekliye iki maaş, iki bayramda birer maaş ikramiye, asgari ücret 1500 lira, çiftçiye 1,5 lira mazot, 277 lira aylık taksitle herkesi ev sahibi yapmak, aile sigortası, bir ailenin asgari gelirinin 720 lira olması, aile sigortasının hayata geçmesi gibi ciddi, önemli sosyal devleti kuracak, sosyal adaleti sağlayacak önerilerimiz var. Bu önerilerin kaynağıyla ilgili telaşa düştü iktidar. Şimdi kaynağın nerede olduğuna dönük kendi cevapları var. Ben onları hatırlatacağım ama asıl kaynağın nerede olduğunu ben size söyleyeyim değerli arkadaşlar. Bakın, bunların tamamını ince ince hesapladık. Bir yılda bu projeleri hayata geçirdiğimizde Türkiye'de 17,5 milyon yoksul var. 17,5 milyon yoksulu yoksulluktan kurtarma projesidir bu proje ve bunun yıllık maliyeti 54,5 milyar liradır. Rakam rakam hesaplanmıştır. 54,5 milyar lira. Kalem kalem, her kalemin maliyeti bellidir. Bir yıllık. Yani 17,5 milyon yoksul vatandaşımızı yoksulluktan kurtarmanın bedeli 54,5 milyar liradır. 54,5 milyar lira Türkiye'nin yıllık milli geliri içerisinde ne kadarlık bir kısmı teşkil eder? Onu da söyleyeyim. Türkiye'nin yıllık milli gelirinin %2,5'udur. Bu öyle abarttıkları rakam, o olur mu? Ne kadar büyük rakam. Memleket batar, millet batar, perişan oluruz, tekrar istikrar bozulur dedikleri rakam Türkiye'nin milli gelirinin %2,5'udur. Değerli arkadaşlar, bizim 17,5 milyon yoksul için haktır dediğimiz, onları yoksulluktan kurtarmanın bedelidir dediğimiz rakam milli gelirin %2,5'udur ve bu %2,5 bugünkü iktidarın gözüne büyük görünmektedir. Şimdi biz diyoruz ki biz 17,5 milyon yoksulumuz için sosyal devlette, sosyal adaletin tesis edileceği bir düzende milli gelirin %2,5'unu rahatlıkla veririz.
Bu eğer birilerinin gözüne büyük görünüyorsa onların da gözüne dizine dursun demekten başka bir şey çaremiz yok değerli arkadaşlar. Yani hükümetin temsilcisi Bülent Arınç çıktı, kendisi söyledi. 12 yıl içerisindeki israfımızı durdursaydık, israf etmeseydik bugün vergi almamıza bile gerek yoktur dedi. Saraydan tutun yolsuzluklara kadar Türkiye'de yaşanan israfın ve yolsuzluğun haddi hesabı yok. Bütün bunlara giden kaynaklar Türkiye'nin kaynağı değil mi? Bu milletin kaynağı değil mi? Türkiye'de nüfusun %1'i, en zengin %1'i milli gelirin %54'ünü alıyor. Geriye kalan %99'u nüfusun milli gelirin %46'sını paylaşıyor. Yani böyle bir sistem içerisinde siz 17 milyon yoksulu yoksulluktan kurtulmak için kendi yıllık milli gelirinizden %2,5'u ayırmaktan niye tedirgin olursunuz? Niye çekinirsiniz? Bunların tamamının kaynağı var. Bunlar planlanmıştır. Milli gelir içerisinde ülke kendi kaynaklarından bunu çok rahat finanse edebilir. Kaldı ki hortumları, yolsuzluğu kestiğimiz zaman Türkiye çok ciddi ve önemli bunun üzerinde kaynak sahibi olacaktır. Bunların üzerinde de kaynak sahibi olacaktır. Evet.
Bülent Bey,